Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bakan Yerlikaya duyurdu, biri turuncu kategoride dört terörist etkisiz. Bakan Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamaya göre, Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı ile Bitlis İl Jandarma Komutanlığı Sevk ve İdaresi'nde, Hava Kuvvetleri Komutanlığı uçakları, Atak Taarruz helikopterleri ve Jandarma SİHA desteğinde, Bitlis Söğütlü kırsalında, Şehit Güvenlik Korucusu Mehmet Yılgın operasyonu yapıldı. Jandarma Özel Harekat, J Ö, Jandarma Komando ve Güvenlik Korucusu timlerinin katılımı ile gerçekleştirilen operasyonda dört terörist silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Terör örgütü mensuplarına yardım ve yataklık yapan sekiz kişi de gözaltına alındı. Etkisiz hale getirilen teröristlerden Agit, Kod adlı Veysi Aydemir, İçişleri Bakanlığı terörden arananlar listesinde turuncu kategoride çıktı. Teröristlerin Bitlis'te iki bin on beş iki bin yirmi bir yılları arasında on bir güvenlik görevlisinin şehit edildiği ve on dokuz güvenlik görevlisinin yaralandığı beş eyleme katıldığı tespit edildi. Bakan Yerlikaya, şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmayacak. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. Operasyonu gerçekleştiren kahraman jandarmalarımızı tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz aralıksız devam edecek, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.